İyiliği kanla satın alabilir misin? Raskolnikov bunu denedi ve kendi cehennemini yarattı. Film tadında kitap özeti kanalınız Kitap Vibes'a hoş geldiniz. Bu sohbetimizde Dostoyevski'nin o dev eseri Suç ve Ceza'nın derinliklerine e, birlikte dalıyoruz.
Evet, Saint Petersburg'un o kasvetli, karanlık sokaklarındayız yine ve tabii ki merkezde Rodion Raskolnikov var. Eski bir hukuk öğrencisi, yoksullukla boğuşuyor, umutsuzluk içinde ama bir yandan da kafasında kurduğu bir teori var. İşte o teori onu korkunç bir yola itiyor aslında.
Evet, o teori. Neydi tam olarak? Yani insanları ikiye ayırıyordu sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Bir yanda sıradan insanlar, hani yasalara uymak zorunda olanlar, diğer yanda ise olağanüstüler, Napolyon gibi figürler. Ona göre bu olağanüstülerin e, daha büyük bir amaç uğruna gerekirse ahlaki kuralları hatta yasaları çiğneme hakkı vardı.
Ve kendini de o olağanüstülerden biri olarak görüyordu, yanılıyor muyum? Kendi potansiyelini kanıtlamak istiyordu belki de.
Kesinlikle. Hem bunu kanıtlamak hem de tabii içinde bulunduğu o korkunç maddi sıkıntıdan bir nebze olsun kurtulmak için bir plan yapıyor. Korkunç bir plan tabii. Yaşlı, tefeci bir kadını, Alyona Ivanovna'yı öldürmek, hem parayı alacak hem de teorisini doğrulayacak işte.
Ama e, işler hiç de planladığı gibi gitmiyor, değil mi? Daha ilk adımda beklenmedik bir şey oluyor.
Evet, tam cinayet anında tefecinin masum iyi niyetli kız kardeşi Lizaveta çıkara geliyor. Ve Raskolnikov onu da öldürmek zorunda kalıyor.
İşte o an, o an her şey çöküyor sanki. Hesapta olmayan ikinci cinayet, teorinin yetersiz kaldığı ilk an belki de.
Tam olarak öyle. Hesapladığı o üstün insan soğukkanlılığı falan yok ortada. Aksine müthiş bir panik, mide bulantısı, ateşli hastalıklar başlıyor. Paranoya had safhada ve tabii ki e, korkunç bir vicdan azabı. İşte asıl ceza orada başlıyor aslında Raskolnikov için. Yakalanma korkusundan çok daha öte bir şey bu.
Ve bu durum onu herkesten uzaklaştırıyor, en yakınlarından bile. Annesi, kız kardeşi, Dunya.
Evet, onlara karşı bile bir duvar örüyor. Çünkü işlediği suç onu insanlardan, o sevgi ve şefkat bağından koparıyor. Bir yandan insanlara müthiş bir özlem duyuyor ama yaklaşamıyor. İşte tam bu çalkantılı dönemde Marmeladov ailesinin trajedisiyle karşılaşıyor. Ve özellikle de Sonya'yla.
Ah, Sonya Marmeladova. Gerçekten kilit bir karakter. Ailesini geçindirmek için kendini feda eden ama o zor koşullarda bile e, ahlaki saflığını, inancını korumaya çalışan genç bir kadın.
Aynen, Raskolnikov için adeta bir umut ışığı gibi parlıyor Sonya. Kendi karanlığının tam zıttı bir figür. Onun çektiği acıya, fedakarlığına ve o saf inancına çekiliyor Raskolnikov.
Sonya ona itiraf etmesi, eee, çektiği bu azaptan kurtulması için yol gösteriyor bir nevi. Manevi bir rehber oluyor.
Bir yanda Sonya'nın bu manevi rehberliği var, diğer yandaysa şey, o kurnaz sorgu yargıcı Porfiri Petrovich.
Evet, Porfiri. O da ayrı bir olay. Raskolnikov'la resmen psikolojik bir kedi fare oyunu oynuyor. Onu doğrudan suçlamak yerine imalarla, sorularla, teorilerle köşeye sıkıştırmaya çalışıyor.
Zekice ama bir o kadar da yıpratıcı bir yöntem aslında. Raskolnikov'un zihninin içine giriyor adeta.
Aynen öyle. Porfiri onunla entelektüel bir düelloya giriyor. Ama Raskolnikov'u sonunda itirafa götüren şey Porfiri'nin baskısından çok kendi içindeki o dayanılmaz vicdan azabı ve tabii Sonya'nın etkisi.
Sonya'nın o saf inancı ve acı çekerek arınma fikri, bu onu çok etkiliyor sanırım.
Çok etkiliyor, sonunda dayanamıyor ve gidip polise teslim oluyor, suçunu itiraf ediyor.
Mahkeme süreci nasıl işliyor peki? Cezası ne oluyor?
Mahkemede işte yoksulluğu, o anki ruh hali, yani bir tür geçici delilik durumu gibi hafifletici nedenler biraz göz önüne alınıyor ve Sibirya'da kürek cezasına çarptırılıyor.
Sibirya. Romanın sonu ama bir yandan da yeni bir başlangıç sanki, değil mi? Orada da yalnız bırakmıyor Sonya onu.
Kesinlikle hikaye orada bitmiyor aslında. Sibirya'da o zorlu koşullarda Sonya'nın o inanılmaz fedakar sevgisi ve desteğiyle Raskolnikov için yepyeni bir kapı aralanıyor. Yavaş yavaş da olsa o eski kibirli teorisinin anlamsızlığını, insan sevgisinin, alçak gönüllülüğün, e, acı çekerek arınmanın önemini kavramaya başlıyor. Manevi bir yeniden doğuşun eşiğine geliyor.
Yani acı çekerek de olsa insanlığını yeniden keşfetme yoluna giriyor aslında. Müthiş bir dönüşüm hikayesi. Umarım bu kitap özeti ve incelemesi hoşunuza gitmiştir. Daha fazla kitap incelemesi, öneri ve edebiyat sohbeti için Kitap Vibes kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Okumayı bir yaşam tarzı haline getirmeye devam. Keşfet, oku, hayal et. Kendinize çok iyi bakın.